A system that consists of two light identical springs connected in series stores a total elastic potential energy E P when a load is added to springs. One of the springs is then removed and the same load is added to the remaining spring. In terms of E P, what is the total elastic potential energy stored in the single spring situation? Yani bunlar identical, o yüzden buradaki yay sabitleri aynı. O yüzden E spring bir, E spring iki, tamam. E spring bir artı E spring iki E P'yi verecekmiş. Tamam. O zaman bunlardaki uzamalar da aynı olacak. Yani E spring bir, bir bölü iki K X kare. Bu da bir bölü iki K X kare. O yüzden E spring bir ve E spring iki birbirine eşit. O zaman E spring bir de E P bölü iki, E spring iki de E P bölü iki. Bunu yalnız başına takarsa bu yaydaki sıfır nokta beş E P olacaktır.